Herkese merhaba, ben Hakan Salihoğlu. Şimdi ben liseye giderken bir tane ekmek fırınında çalışmıştım. Bu ekmek fırını tam ben çalıştığım dönemde bayağı bir ortağa sahip. Vizyoner ortakların sayesinde unlu mamullere dönmüştü. Yani yaş pasta, kuru pasta, baklava, börek, bazlama, gözleme falan filan. Yani ekmek çeşitleri haricinde pastane gibi her şeyi satmaya başlamıştı. Hatta ön bahçesine kafe yapmışlar. Kafede de insanlar kahvaltı yapıyor ya da aldıklarını yiyordu. Doğum günü kutluyordu falan. Neyse bu ortaklardan bir tanesi öldükten sonra o vizyonerlik ortadan kalktı ve yaşlı dedeler vardı orayı yöneten. Ben dün o dedelerden birisine denk geldim. Şimdi bu dede ultra zengin birisi. Çünkü felaket iş yapan bir dükkanı var işte. Ve 5 vakit namaz kılıyor. Neyse bana soru sordu. Sen ne iş yapıyorsun diye. Ben de dedim ki YouTube kanalım var. Ondan sonra bu arada kendisi de telefonda TikTok videoları izliyor, YouTube videoları izliyor, Instagram'a, Facebook'a giriyor falan. Böyle boş boş takılan birisi. İş yeriyle de doğru düzgün ilgilenmiyor. Zamanında bir kere kurmuş. Personel çalıştırmak yerine emekli olana kadar çalışmış. Şimdi de genç çocuklar işletiyor. Neyse yanında da yine camiden çıkmış onunla birlikte bir adam var. Adam ben anlamadım ne iş yapıyor dedi. Dolandırıcı gibi bir şey söyledi. Ben de dedim ne dolandırıcısı, ben video çekiyorum, insanlar izliyor, para kazanıyorum dedim. Yok yok sen dolandırıcısın falan filan demeye başladı. İçeride de böyle bayağı bir insan var. Genci olsun yaşlısı olsun. Ben gerçekten dolandırıcıymışım gibi bana bakmaya başladılar. Şimdi şunu demek istiyorum. Bu adam kara cahilin önde gideni. Şimdi böyle bir durumda bu kara cahil seçimlerde oy kullanıyor, ülkenin kaderini falan değiştiriyor. Ve ben açık ve net söylüyorum. 40 yaşını geçmiş hiçbir insan oy kullanmamalı. Mülteciler oy kullanmamalı, gurbetçiler oy kullanmamalı, yurt dışında yaşayan Türkler geçici bir süreliğine bile gitmiş olsa oy kullanmamalı falan diyorum. Ben 37 yaşındayım ve tezimin arkasındayım. 40 yaşını geçmiş hiçbir insan oy kullanmamalı ve ülke hakkında hiçbir kararda nokta bile olsa desteği olmamalı. Çünkü bakın adam o kadar işletmeye sahip, 100'den fazla eleman çalıştırıyor ve YouTube kanalı olan adama YouTube'dan videolar da izlediği halde sen dolandırıcısın diyebiliyor. Niye, neden diyor bunu? Cahil olduğu için. Kara cahil. Şimdi bu adam oy kullansa ülkemize bir hayrı dokunur mu? Dokunmaz. Çocuklarına, torunlarına dokunur mu? Dokunmaz.